Merhaba çocuklar. Bugün arkadaşlarımla size Rapunzel'in hikayesini anlatacağız. Şimdi arkanıza yaslanın ve hikayenin tadını çıkarın. Çok çok eski zamanlarda ülkenin birinde birbirini çok seven bir çift yaşarmış. Bu çiftin çocukları yokmuş ve bir kız bebekleri olması hayallerini kuruyorlarmış. Çok geçmemiş bir bebekleri olacağını öğrenmişler. Ve bu haberi çok sevilmişler. Günlerden bir gün bebek bekleyen anne penceresinden dışarıyı seyrederken karşı evin bahçesindeki iştah açıcı marulları görmüş ve o günden sonra bu marulları yemekten başka hiçbir şey düşünemez olmuş. Yatıyor, kalkıyor, hayalinde, düşüncesinde hep bu marulları düşünüyormuş. Bir gün kendi kendine "Mutlaka şu yan bahçedeki marullardan yemeliyim." demiş. Kocası kadının bu söylediklerini duymuş ama cevap verememiş. Aradan zaman geçmiş. Kadın yemeden içmeden kesilmiş, zayıfladıkça zayıflamış. Kocası karısının bu haline çok endişelenmiş ve ona söz vermiş. Mutlaka yan bahçedeki marullardan karısına getirecekmiş. Karısı adamı uyarmış. Bunun çok tehlikeli olduğunu biliyorsun değil mi demiş. Tehlikeli olmasının sebebi yandaki evin çok güçlü bir cadıya ait olmasıymış. Bu bahçe çok yüksek duvarlarla çevrili. Kimsenin girmeye cesaret edemeyeceği kadar tehlikeli bir bahçeymiş. Ama adam karısı için tüm cesaretini toplamış ve duvarları tırmanmış. Bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı alıp tekrar karısının yanına dönmüş. Karısı kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş. Biraz olsun kendine gelmiş ama bir avuç marul yaprağı kadını aslında doyurmamış. Adam cesaretini toplayıp tekrar bahçeye gitmek için duvarları tırmanmış. Bahçeye girmiş ama bu sefer cadı onu bekliyormuş. Kimmiş bakalım benim bahçeme girmeye cesaret eden diye bağırmış adama. Adam çok korkmuş. Karım hamile. Sizin bahçenizdeki marullardan yemeği çok istedi. Ama herkes sizden korktuğu için gelip izin istemeye çekindim demiş. Lütfen affedin beni demiş. Cadıysa kızgınlıkla affetmek mi? Bunun cezasını çekeceksin demiş. Adam yakında bir bebeğimiz olacak. Bu yüzden lütfen beni affedin ve karımın yanına gitmeme izin verin diye yalvarınca cadı ona bir teklifte bulunmuş. İstediği kadar marul alabileceğini ancak bebek dünyaya geldiğinde bebeği kendisine vermek zorunda olduklarını söylemiş. Kadının kocası o kadar korkmuş ki bu teklifin sonuçlarının ne kadar kötü olabileceğini düşünmeden o anda cadıyı atlatabilmek için hemen kabul etmiş. Birkaç ay sonra bebek doğmuş ve o gün cadı bebeği almaya gelmiş. Annesi ve babası bebeklerine doya doya sarılamadan sır cadıya verdikleri söz yüzünden istemeye istemeye olsa da bebeklerini cadıya teslim etmişler. Cadı bebeğin ismini Rapunzel koymuş. Çünkü bebeğin annesinin o çok sevdiği marulların ismi Rapunzel'miş. Rapunzel büyümüş. 17 yaşına geldiğinde güzeller güzeli bir genç kız olmuş. Annesi gibi sapsarı saçları, babası gibi masmavi gözleri varmış. Cadı Rapunzel'i çok sevmiş. Onu kendi çocuğu gibi büyütmüş. Hatta o kadar çok sevmiş ki onu dünyadaki tüm kötülüklerden korumak için ormanda bir kuleye yerleştirmiş. Bu kulenin kapısı ya da merdiveni yokmuş sadece en üstünde bir penceresi varmış. Cadı Rapunzel'in saçlarını bugüne kadar hiç kesmemiş. Rapunzel'i ziyarete geldiğinde Rapunzel Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını ben geldim dermiş. Rapunzel saçlarını uzatırmış. Cadı bu saçlara tırmanıp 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 Rapunzel'in yanına geliyormuş. Bu şifre sadece ikisinin arasındaymış ve kimse bilmiyormuş. Bir gün bir prens ormana gelmiş ve çok uzaklardan güzel sesli birinin şarkı söylediğini duymuş. Hemen atını bu güzel sesli şarkının olduğu yöne doğru sürmeye başlamış ve Rapunzel'in kulesinin altına gelmiş. Bu kişiyle çok tanışmak istiyormuş ancak bunun için kuleye çıkması gerekiyormuş. Sağına bakmış soluna bakmış yukarı çıkabilecek ne bir merdiven görmüş ne de bir yol buluvermiş. Bu kişiyle tanışabilmek için her gün kulenin etrafına gelmiş prens. Günlerden bir gün yine kuleye gelirken uzaklardan bu sefer kulenin dibinde bir cadı görmüş ve cadının yukarısıyla şifreleştiğini fark etmiş. Ertesi gün prens güneş batmadan yine gelmiş ve kulenin dibinde sesini biraz değiştirerek yukarı doğru bağırmış. Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim. Dedikten sonra Rapunzel o güzelim uzun altın sarısı saçlarını pencereden aşağı sarkıtı vermiş. Prens'in geldiğini bilmeden. Prens yukarı tırmanmış ve Rapunzel karşısında ilk defa annesi sandığı cadının dışında başka birini görmüş. O yüzden de biraz korkmuş ve prens hemen "Ne olur benden korkma. Benden korkmanı gerektirecek hiçbir sebep yok. Bak, ormanda senin sesini duydum. O güzel sesini, şarkılar söyleyen sesini duydum ve aşık oldum demiş. Ve bu sesin sahibiyle tanışmam gerekiyordu. Günlerdir buraya çıkmanın çaresini arıyordum ve sonunda buldum. İşte karşındayım demiş. Prensin sözleri Rapunzel'in çok hoşuna gitmiş. Artık ondan korkmuyormuş. Belli bir süre her şey yolunda gitmiş ve cadı olanların hiç farkına varmamış. Yakışıklı prens belli bir süre sonra Rapunzel'e evlenme teklif etmeye karar vermiş. Rapunzel de yakışıklı prensin evlenme teklifine utanarak evet demiş. Ama Rapunzel'in bu yüksek kuleden aşağıya inmesinin hiçbir yolu yokmuş. Bunun için ne yapabileceklerini düşünmüşler ve sonunda prensin aklına parlak bir fikir gelmiş. Prens Rapunzel'in yanına her gelişinde yanında kumaş parçaları getirecekmiş. Rapunzel de prensin getirmiş olduğu bu kumaş parçalarını birbirine ekleyerek bir merdiven yapacakmış. Bir gün cadı Rapunzel'in o güzelim altın sarısı saçlarını tararken büyük bir hata olmuş. Rapunzel ağzından bir cümle kaçırmış. Anne, prens senden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma demiş. Ve cadı o anda olup biten her şeyin farkına varmış ve Rapunzel'e bağırmaya başlamış. Beni nasıl kandırırsın? Ben seni dünyanın bütün kötülüklerinden korumaya çalıştım. Demiş. Ve öfkesine yenik düşmüş. Rapunzel'in o güzelim altın sarı saçlarını kesmiş. Ve onu çok uzaklarda bir çöle göndermiş. O gece cadı kulede kalıp prensi beklemeye başlamış. Bir süre sonra prensin sesleri duyulmuş. Prens kuleye doğru yaklaşınca cadı Rapunzel'den kestiği saç örgüsünü aşağı doğru sarkıtmış. Prens başına geleceklerden habersiz yukarı doğru tırmandıktan sonra karşısında cadıyı görmüş. Karşısında Rapunzel'i değil de cadıyı gören prens, cadının Rapunzel'e zarar verdiğini hemen anlamış. Cadı orada prensin üstüne yürüyünce prens bir anda panik olmuş ve kulenin penceresinden aşağı düşmüş kulenin altındaki çalılar sayesinde hayatta kalmayı başarmış ama çalılıklardaki dikenler gözüne battığı için artık hiçbir şey göremez olmuş prens. Prens gözleri kör bir halde kaybettiği Rapunzel için gözyaşları dökerek ormanda dolaşıp durmuş. Ormanda bulduğu yabani bitki ve meyvelerle karnını doyurmuş. O kadar uzun yollar yürümüş ki sonunda bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Ve hiç beklenmedik bir şey olmuş. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses duymuş biraz. Ve sesin sahibini hemen tanımış. O yöne doğru koşmaya başlamış. Bir yandan da sesleniyormuş. Rapunzel! Rapunzel! Bu sesi duyan Rapunzel de prensi hemen tanımış. Ve sesin geldiği yöne doğru koşmaya başlamış. Sonunda birbirlerini bulmuşlar. Prensi karşısında gören Rapunzel hemen ona sarılmış. Ve mutluluk gözyaşları dökmeye başlamış. Rapunzel'in gözyaşları prensin gözlerini ıslatmış. Ve birdenbire mucizevi bir olay gerçekleşmiş. Prensin gözleri açılmış. Bunu görünce Rapunzel'in mutluluğu daha da artmış. Birlikte yola çıkmışlar ve prensin ülkesine gitmişler. Burada halk onları sevinç ve mutlulukla karşılamış. Rapunzel ve prens ömür boyu mutlu yaşamışlar. Evet çocuklar, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizden dinlemek istediğiniz bir masal olursa İş Sanat'ın Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz ve yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın.